Ben, Medine fecirlerinde tutuşan Bedir'in sayhalarının yankısı, Uhud'un kanatları yaralı şahini. Ben, Ravza'da yetim kalmış mihrabım. Ben Buhara'da, Semerkant'ta, ilme ve alimlere hasret medrese. Ben, cehalete kurban edilmiş içtihat. Ben, hiziplerin cedelinde unutulmuş fıkıhım. Ben Mısır'ın hazin ezanlarında yankılanan tevhidin sesiyim. Ben mehtaplara meftun gecelerde gümüş gümüş nakışlanan zümrüt yeşilinde Nil'in bir yürek gibi depreşen tilavetim. Ben Kurtuba'da, Kayrevan'da, Şam'da hıyanete uğramış emanet. Ben gözyaşlarıyla tarihe yazılan fetih. Ben Ömer'in adaletine susamış ve Mesih'i bekleyen Kudüs. Selahaddin'in karargahında murabıt cündi. Ben hüznün tarihini yazan kalemim. Hala yüreğim parçalanmakta. Endülüs'te, Üsküp'te, Kırım'da, İstanbul'da ağlıyorum yitik müjdelere, saatleri tükenen kıyametlere. Gözlerimde buğusuyla kutlu fetihlerin. Mekke'de secdedeyim, titretir atlas geceleri ahlarım. Ey beni yakan yüce sevda, yeter beni bir ömür ağlattın. Mahzun sabahlarda ve veda akşamlarının yalnız kalmış yanık ezgili ezanlarında. Ben ağızları ay gibi ışıldayan kavruk benizli Afrikalı çocuğum, ümmetin ölgün merhametine mahkum. Ben kardeşleri tokluktan geğirirken, açlığın memesinden ölümle beslenen, ölümü ekmek gibi yiyen, ölümü kefen gibi giyen. Ben vakum bombalarıyla ciğerleri parçalanan Çeçenim, uğrunda la ilahe illallah'ın, izinde Hamza'nın, Halid'in, Tarık'ın. Ben Moro'da, Halepçe'de, Timbukta'da, Darüsselam'da, diriliş yağmurlarına duaya duran çiçeğim.
Ben yitik sesimi arıyorum. Ben yitik sesimi arıyorum. Soruları elinden alınmış yarınsız kalabalıklarda. Alın, alın sizin olsun yüreğim. Benim artık bir vatanım yok. Gömün beni gömün yetim kalmış topraklarıma, unutulmuş eski fetihlerin. Ben ümmetin bin yıllık acısı, gazvelerde kişneyen Yağız küheylan, alnında hayrı taşıyan. Ben yıldızları yanağında ışıldatan umutların kılıcıyım. Ben yıldızları yanağında ışıldatan umutların kılıcıyım. Nil gözyaşımı, Fırat kanımı, Tuna hüznümü akar. Dicle sanki öksüzlüğüme bir ağıt. Ben, ben dağlarında kekik yerine barut, reyhan yerine kan kokan vatanım. Ben yitirilmiş cephelerde yaralı savaşçı, düşmüş topraklarda direnen haysiyet. Yüreğim sözüm kurşuni bulutlar yüklü. Yorgun bir ümmetin hüznüne ağlıyorum. Yorgun bir ümmetin hüznüne ağlıyorum.